Sokaklar benim, geceye inat. Motor omurdanır, gazı ver hız kat. Direksiyonda ben, yol benim sahne. Egzoz patlar, yankılanır her yerde. Beyaz şeritler, geçer hızla. Rüzgarı hisset, kapı camlar açık. Yolun sonu yok, gaza basarım. Arkamda duman, hayatı yakarım. Yok sınırı, kalmaz fren izi. Dönüşlerde kayar, virajda keskin çizgi. Farlar yanar, sokaklar aydınlanır. Bu gece bizim, asfaltla yankılanır. Arabanın içinde ses sistemim yüksek. Sokaklarda hızla, tempomuz hep tek. Gaz pedalına bas, bırak dertleri. Arabanın ruhu, özgürlük demek. Arabanın içinde ses sistemim yüksek. Sokaklarda hızla, tempomuz hep tek. Gaz pedalına bas, bırak dertleri. Arabanın ruhu, özgürlük demek. Bu gece yollarda pist bizim ev. Gaza basınca kalmaz hiçbir dev. Şehir ışıkları benim neon ışıklarım. Sürüşe kapılıp rüyada uçarım. Piste çıktım, start çizgisi önümde. Konsantre ol, hızlan, kap bakışını. Rakipler arkamda, toz duman içindeler. Benimle yarışmak hayal ederler. Araba modifiye, jantlar krom parlat. Kalkış anında lastik duman çıkar. Bu hızla giderken zaman durur aniden. Özgürlüğün tadı her viteste gelirden. Arabanın içinde ses sistemim yüksek. Sokaklarda hızla, tempomuz hep tek. Gaz pedalına bas, bırak dertleri. Arabanın ruhu, özgürlük demek. Arabanın içinde ses sistemim yüksek. Sokaklarda hızla, tempomuz hep tek. Gaz pedalına bas, bırak dertleri. Arabanın ruhu, özgürlük demek. Hızlı ve öfkeli, sokakların kralı. Bu gece şehrin ışıklarını yakarım. Kalbim motorla atar her vites değişiminde. Adrenalin damarlarımda, hız sınırında. Arabanın içinde ses sistemim yüksek. Sokaklarda hızla, tempomuz hep tek. Gaz pedalına bas, bırak dertleri. Arabanın ruhu, özgürlük demek. Arabanın içinde ses sistemim yüksek. Sokaklarda hızla, tempomuz hep tek. Gaz pedalına bas, bırak dertleri. Arabanın ruhu, özgürlük demek. Yolun sonu gelmez, bu gece bizim. Gazla devam et, haydi şimdi hızlan. Hayallerimiz yol, arabalar bizim. Rap yaparken sokaklar hep bizim sahnemiz.